A ve B gerçel sayılardır. A artı üç bölü iki küçüktür altı. B eksi iki bölü üç büyüktür. Büyük eşit iki. Eşitsizliklerine göre A eksi B farkının en büyük tam sayı değeri kaçtır diyor. Bunun gizli paydası bir. Bunun gizli paydası bir. İçler dışlar yaparsak A artı üç küçüktür on iki. üçü karşıya at, eksi A küçüktür dokuz. Yine içler dışlar yaparsak B eksi iki büyük eşit altı. ikiyi karşıya at, artı geçti. B büyük eşit ne oldu? sekiz oldu. Doğru mu? Ee, dolayısıyla bize A eksi B'yi soruyor. Hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Şurayı eksiyle bir çarpıyorum. Eksiyle çarparsam eksi B ne oluyor? Eksi B küçük eşit e, eksi sekiz oluyor. Bu da A küçük dokuz. Bunları taraf tarafa topluyorum. O A, A eksi B. Birinde eşitlik olmayınca onu alıyorduk. Çünkü üst sınırlardan küçüğü alınır. E, dokuz eksi sekiz de zaten birdir. A eksi B farkın en büyük tam sayı değeri birden küçük en büyük tam sayı değeri sıfırdır. Dolayısıyla cevabımız burada A seçeneği.